Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ve aranızdaki ilişki hakkında neler düşünüyor? Sizinle ilgili düşünceleri neler? Güzelce bakalım. Her zamanki gibi deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmiş olacağız hep beraber. Bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeyi niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşünceleri neler? Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşünceleri neler? Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşünceleri neler? Sizinle ilgili düşünceleri neler? Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşünceleri neler? Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşünceleri neler? Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşünceleri neler? Deste karışmış galiba ya. Şöyle yapalım. Aklından geçen cümlelere de bakalım. Sizinle ilgili neler düşünüyor aklınızdaki kişi? Evet, birinci deste ve ikinci deste olmak üzere destelerimi oluşturdum. Birinci deste Lemurya destesi, ikinci deste de koruma destesi. Bu şekilde odaklanıp seçebilirsiniz. Lemurya ve koruma.
Birinci deste ve ikinci deste. Destesini seçemeyenler iki farklı desteği de dinleyebilir. Ayrıyeten videoyu durdurup da destesini seçebilir. Ben Lemurya destesiyle devam ediyorum. Tekrar ve tekrar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Lemurya destesini seçenler, bakalım aklınızdaki kişi sizin hakkınızda neler düşünüyor? Bu arada Lemurya destesini seçenler için de cenneti yeryüzünde yaratmak ve gerçekleşiyor diyor. Yani yeryüzünde cenneti yaşayabilirsin diyor sizlere. Bakalım. Burada kökten bir e, ayrılık ya da kökten bir yenilik e, yaşamakla ilgili ama e, bunu kavgayla, tartışmayla, gürültüyle yaptığınız ve birbirinizi çok fazlasıyla yıprattığınız mesajlar dahilinde öncelikle aklınızdaki kişinin enerjisini alıyorum. Yani düşüncelerinde evet bir kopama, koparamadığınız bir bağ var. Yani birbirinizi yıpratsanız bile, birbirinizi yorsanız bile, yani burada evet o bağ kopmuyor diyor. Çünkü biz seninle kökleştik. Aramızda iyi ekilmiş tohumlar var diyor burada sizinle ilgili ama o kadar çok tartıştık, o kadar çok birbirimizi yıprattık ki. O yüzden bazı şeyler kökten çözülmeli. Ya diyor değişeceğiz, ya inatlaşmayacağız, karşılıklı değişeceğiz ya da e, burada bazı şeyler gerçekten bitecek. Artık kökleşsek bile birbirimize iyi gelemedikten sonra verimli bir ilişki birbirimize yansıtamayız düşüncesinde ve enerjisinde geliyor aklınızdaki kişi. Neler düşünüyor, bilinçaltı enerji akışı nedir diye baktığımızda. Devam edelim. Tılsım altılısı, kupa ikilisi, kılıç beşlisi, ay ve tılsım ikilisi. Yani burada daha çok şu etkiyi görüyorum. Birazcık hani yine birbiriniz için emek verip birbiriniz için karşılıklı ödün verseniz bile, yani sürekli aslında birbirinize en büyük haksızlığı yapabileceğinizi düşünebilen bir insan. Özellikle bu kişi bir kova burcu olabilir, balık burcu olabilir. Kova ve balık enerjisi alıyorum kendisinde. Yükselen ay burcu da toprak etkili biri olabilir. Oğlak, boğa, başak gibi ya da güneş burcu topraktır. Ay burcu ya da e, yükseleni ya kovadır ya balıktır. Bu etkili enerjilerde geliyor çünkü daha çok. Ve açıkçası e, birazcık daha sizi hasret olduğunu alıyorum. Yani böyle hani sanki sarılsak her şey geçerdi gibi ama kendimizi de kandırmayalım diyor. Yani hiçbir şekilde kandırmayalım. Hani hayal dünyasında da uçmayalım. Çünkü biz hiçbir zaman seninle hiçbir problemimizi çözüme kavuşturamadık.
Hiçbir şekilde hani önümüzü görmek adına sadece geçici ve günlük, anlık, evet karşıla-, karşılaştığımızda birbirimize çok iyi geliyoruz. Bunu inkar edemem. Ama ilişkinin geleceğine baktığımızda sürekli bir problem, sürekli bir anlaşmazlık, uyuşmazlık. Yani bu durum beni de yoruyor, seni de yoruyor. Ee, evet sen kendinden çok fazlasıyla ödün verdin. Biliyorum, farkındayım. Tabiri caizse saçını süpürge ettin. Ve ben ne yaptım karşılığında böyle ekmek kırıntısı kadar bir emek verdim. Hani çabanın karşılığını sana veremedim. Bu yüzden kendimi de gönül borçlusu olarak görüyorum karşında. Özür dilerim, senden özür dilemek de istiyorum. Seninle kötü olmak da istemiyorum ama ben bu ilişkinin önünü göremiyorum diyor. Yani düşüncesel olarak çıkmaza girmiş bu insan. Çünkü çok fazlasıyla bir tartışma, bir uyuşmazlık, artık birbirinize yalan söylemek, birbirinizin arkasından iş çevirmeye dönmüş olay. Yani hem ben senin gönlün kırılmasın, aman aramızda bir uyuşmazlık, anlaşmazlık yaşanmasın diye yalanlar söylemeye başladım. Ya ben başladıysam büyük ihtimalle sen de başlamışsındır, bana yalan söylüyorsundur, arkamdan iş çeviriyor olabilirsin ve biz bunları aşamayız. Bunlar bizim e, ilişkimize çok çok büyük şeyler diyor. Yani zorluklar, tekrardan bir araya gelebilmeyi, barışabilmeyi çok fazlasıyla e, güç gördüğü bir düşünce akışı var diyebilirim birinci desteği seçenler için. Umudunu kaybetme, hala ikinci bir şans var. Hala da aslında umut ettiği konular var ama yani gerçekten hani böyle barışmak gibi, hani bazı bir tarafı da çok havai enerjilerde. Yani emek verirsek, karşılıklı birbirimize fayda sağlarsak her şey güzel olabilir. Bizim için ikinci bir şans bence hala daha var diyor ama bunu da verimli kullanamayacağınız noktasında tereddütlerin olduğunu görüyorum. Bazen direnmek boşunadır, teslim olmak gerekir. Biz birbirimize aşığız, duygularımıza direnemeyiz diyor. Evet, ben seni seviyorum, senin sevginden de şüphem yok. Bu konuda zaten bir direncim de yok. Yani boşuna direniyorum, teslimim, sana aşık olduğumu ben kabul ediyorum diyebilecek bir enerji akışı var. Her şeyden, zihindeki kalıp düşüncelerden bile özgürleşmek istiyorsun. Yani burada birazcık daha maske takmak istemiyor artık, oynamak istemiyor bu insan. Kendi gibi davranmak istiyor ama bu kişi kendi gibi davrandığında sizin onu beğenmediğinizi düşünüyor olabilir. Hiçbir şey eskisi gibi değil, her şey dönüştü diyor. Bu kişi de farkında her şeyin değiştiğini, dönüştüğünü ve bir daha hiç eskisi gibi birbirinize karşı e, güzel şeyler besleyemeyeceğiniz, yani duyguların içerisinde sanki ihanet girmiş, hırs girmiş, intikam hevesi girmiş. Yani e, bunların e, bir daha ilişkinizle ilgili açıkçası toparlanmasının güç olduğunu ve önünüzü görememe noktasında e, düşüncelerini yarattığını görüyorum. Beklemektesin, bilirsin demek isteyen şeyler zaman alır. Bazense önünü şu an göremeyip zamanı bırakırsın. Acele etme. Bırak zaman senin olanı sana getirsin. Yani burada artık bocalamayacağım.
Çünkü strese giriyorum. Zamana bırakacağım diyor. Bizi zamana bırakacağım. Bence sen de öyle yap. Eğer, eğer biz birbirimize aitsek zaten birbirimize geliriz düşüncesinde bir enerjisi var aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşüncelerine baktığımda. Hatta şöyle yapalım. Bakalım aklından neler geçiyor cümle olarak. İnan seni çok seviyorum ama elimden bir şey gelmiyor diyor. Yani artık o kadar çok, hani öyle bir noktaya gelmişsiniz ki artık sanki bu insanla hani artık ayrılmalıyız, artık yollarımız artık ayrılmalı. Ne sen ne ben birbirimize iyi gelmiyoruz. Hani bu kadar da birbirimiz için bocalamayalım ki ben şunu da görüyorum. Mesela ayrılsanız bile ben bu kişinin fake hesaplardan sizi takip edip kimlerle olabileceğinizi merak edebileceğini de dile getirebilirim. Aynı şekilde size de bunu yaptırabilir. Hani acaba hayatında biri var mı, alacak mı, almayacak mı? Bunun korkusunu taşıdığı noktalar da var, yok değil. Ama birbirinizin hayatında hani barışarak da kalsanız, hani ya da bir barışma ya da her şeyi düzelttik deseniz bile birbirimizi kandırırız. Çünkü öyle olmuyor düşüncesinde birazcık daha, ama sevgisi var, yani seni seviyorum diyor. Aklında bunu alıyoruz. Zaten direnmek boşunadır. Duygulara teslim olmak gerekir. Gerçeklikten, gerçek hayattan kopuyorum diyor burada. Şu anda duygularımı açmak yerine mantığımı kullanıyorum. Ben sana layık mıyım diyor aslında burada. Ve karşılıklı aslında birbirinize layık mısınız? Birbirinize uygun musunuz, değil misiniz? Bunu çok fazlasıyla sorguladığı bir bilinçaltı enerjisi olabilir aklınızdaki kişinin. Daha çok gördüğüm, aldığım mesajlar bu doğrultuda birinci desteği seçenler için. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyorum. Bakalım ikinci desteğe geçelim hemen. İkinci destede neler var? Onlara bir bakalım. <clears throat> Evet, ikinci deste. Tekrar ve tekrar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Koruma destesini seçenler. Gücünüzü geri çağırın, ipleri koparın, kayıp ruhun geri getirilmesi diyor. Kendi gücünüzü toplayın diyor aslında bir nevi. Ve size iyi gelmeyen insanlardan bağınızı, iplerinizi koparın. Kendinizi koruyun. Şimdi gelelim aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşüncelerine.
Gözlem var. Birazcık güncel enerjilerinde gö- gözlem görüyorum, konuşma isteği görüyorum, mesajlaşma durumlarını görüyorum ama e, yeteri kadar şartlar ve koşullar uygun mu değil mi buna bakıyor. Hani nasıl dışarı çıkarken nasıl giyineceğimizi, havanın koşullarına bakarız. Yani bugün atıyorum yağmurluysa ona göre giyinmek gibi ya da hava çok güzelse ona göre giyinmek gibi. Havayı kokluyor bu insan. Bir ara böyle şey geliyordu. Benim lise çağlarımda havayı koklayan adamdan mesajlar geliyordu hava durumu ile ilgili. Bu insanın da mesaj atıp atmamakla ilgili bir havayı kokladığını söyleyebilirim. Yani koşullar uygun mu? Bana cevap verir mi? Ya da işte bazı şeyler çok mu zor acaba? Hani hala daha bir zorlukta mıyız, güçlükte miyiz? Yoksa bir kolaylık var mı ortamda? Ya da bir şey bulabilir miyim konuşabilmek için? Şeklinde bir güncel enerji akışını alabiliyorum. Bir de e, ona söylediğiniz bir kelime, bir haber onun kafasını bulandırmış olabilir. Yani ne demek istedi şimdi bana? E, bunu mu demek istedi, bunu mu demek istedi? Acaba hangisi şeklinde bir e, kafasında ölçüp biçip tarttığı bir cümleniz var ona ilettiğiniz ya da sizinle ilgili aldığı bir haberle ilgili aşırı derecede meraklandığı bir güncel enerjisi olabilir. Devam edelim. Değnek yedilisi şöyle yapalım. Değnek yedilisi, değnek prensi. Kesinlikle bir haberinizi almış bence bu insan. Ya da haberleşme isteği çok yüksek. Kupa altılısı, değnek dörtlüsü ve tılsım onlusu. Şimdi ben şöyle bir kanıya vardığını dile getirmek istiyorum. Çevredeki olumsuz etkiler yüzünden aranızın açıldığını ya da ilişkiyi zorladığınızı, yani başkalarının sözlerini kafana taktın ya da ben çevremdeki insanların galeyanına geldim, böyle böbürlendim, ego çalıştırdım ama bunların hiçbiri mühim değilmiş. Yani burada gerçek saf sevgiyi aradığını ve bunu sizde bulduğunu düşündüğünü görüyorum ben aklınızdaki kişinin. Ateş enerjisi çok yüksek. Yani burada Koç, Aslan, Yay burcu olma ihtimali çok yüksek bir insan. Aynı zamanda böyle e, evine, yuvasına, ailesine bağlı bir karakter olabilir. E, konforlu bir yaşantısı olabilir bu insanın ayrıyeten. Burada ama bir engel durumu da var. Yani belki de birbirinizi engellemekten ya da size engeli varsa, yani sizi bir WhatsApp engeli ya da işte herhangi bir sosyal medya engeli varsa bunu kaldırmak, haberleşmekle ilgili bir düşüncesinin olduğunu dile getirebilirim. Ya da siz bu kişinin engelini kaldırdıysanız bu Yine onu tetikliyor. Yani diyor ki bir dakika, acaba şu an yazmamı istediği için mi engelimi kaldırdı? Ee, yoksa hani başka bir şey mi var ortada gibi. Böyle bir durum da olabilir. Ee, daha çok görüşme alıyorum. Yani bir şeyleri telafi etme, özür dileme. Hani artık sanki böyle liseli aşıklar gibi olan yaşınızı geçmişsiniz gibi de düşünüyor açıkçası kendince. Artık çocuk değiliz diyor ki yetişkin insanız diyor ve artık yaşımız da geçiyor. Hani bir karar verelim, bir şeyleri telafi edebilirsem ne ala. Hani gitsem, özür dilesem, gönlünü almaya çalışsam, belki bir hediyeyle jest yapsam gibi bir düşüncesi var bu insanın. Özlemiş çünkü e, sizi özlediğini çok fazlasıyla alıyor ve anılarınızı hatırlıyor. Yani ya da bilmiyorum onunla gittiğiniz bir kafeyi ya da işte atıyorum e, onunla her zaman gittiğiniz bir çay bahçesi de olabilir. Ya da herhangi bir mekan, bir park bile olabilir. Yani bana mı gönderme yapıyorsun gibi. Onun aklını kurcaladığınız bir şey var ya da onun subliminal <laughs> mesaj bir şey gitmiş yani. Öyle düşünüyor da olabilir kendince. Belki de hiç öyle bir şey yok ama kendi kafasına böyle bir şey kurmuş bile olabilir aklınızdaki kişi. Ama diyor ki anılar canlandı. Yani ben seninle çok mutluydum ve artık yaşımız da geçiyor. E, seni gözlemlemekten de sıkıldım. Uzağında kalmaktan da sıkıldım. Eğer hani bir şeyleri telafi edebilirsek biz seninle direkt ciddi ilişkiye girelim. Hani aileler tanışsın, yüzükler takılsın, teklifler edilsin. Hani biraz daha böyle yuva kurma odaklı sizinle, evlenme odaklı düşünceleri var. Ciddi bir birlikteliğe artık imza atmakla ilgili. Hani artık birbirimizi yorduğumuz yeter. Biz artık genç, o kadar da genç değiliz gibi. Hani artık yaş kemale erdi, bir yüzük takalım, bir birlikte evli, evlenelim. Yani bir yuvayı paylaşalım gibi. Çünkü gerçekten huzurun sizde olduğunu anlamlandırdığı bir durum olabilir. Bir de çevredeki enerjilerin ikinizin arasındaki durumu hiç olumlu etkilemediğini düşünüyor. Hep olumsuz. O yüzden biraz da çevrenizden de kopartma düşüncesi olabilir size. Burada aklınızdaki kişinin. Bakın yine bir affetmek için doğru zaman, af dilemek için. Yani burada bir özür, bir gönül alma, bir şeyleri telafi etme düşüncesi çok fazlasıyla geliyor ikinci destede. Çaresiz bir vaziyetin içerisindesin ve bir çıkış yolu arıyorsun. Sizinle ilgili gerçekten böyle hani nasıl haberleşsem, nasıl mesaj atsam, ne yazsam, ne yapsam gibi. Yani böyle bir içi içine sığmadığı bir enerjisi var bu insanın. Düşünceleri size akıyor diyebilirim. Onu sürekli arzuladığını kendine itiraf et. Sizi hem arzuluyor hem de özlediğini de görüyorum. Yani burada bir koku özlemi, sarılma özlemi çok fazlasıyla olduğu düşünceleri de var. Hani ah keşke şimdi burada olsaydı. Atıyorum yağmurlu havaları çok seviyorsunuzdur. Birlikte yağmuru izliyorsunuzdur. Hani sıcak bir şey içerken. Belki o anı sizinle yaşamayı düşündü. Yani bir şey oldu ve ya keşke sen de yanımda olsaydın şimdi ne de güzel olurdu gibi bir şey var. Bilinçaltı enerjisi var. Bir hayal kırıklığı var. Yüreğinin tam orta yerinde diyor. Çünkü orada siz yoksunuz. Birazcık da kıymetinizi bildiği, anladığı, o gerçek huzuru, samimiyeti, o saf sevgiyi sizinle bulduğunu ama hani sanki bazı konularda özellikle güven sorunları ile ilgili olabilir. Ee, hani güven zedelenmesi de değil ama birbirinize karşı davranışlarınızda bazı şeyler birbirinizi hayal kırıklığına uğrattığınızı göstermiş olabilir. Düşüncesi olarak bunu alıyorum çünkü ve yavaş ilerleyen her şey sabrını zorluyor ancak bu senin iyiliğine diyor. Ee, burada aslında evlilikle ilgili belki çok acele et, etmek istediniz bu insanla, belki bilmiyorum. Ama hani bazı şeyler ya da bu kişi acele ediyordu zaten belki de. Ama burada iyilik anlamında hani evet yavaş yavaş ilerleyebilir. Ciddi bir ilişki düşüncesi ve bunu icraata dökmemiş. Evet belki birazcık daha sabır isteyebilir ya da herkes yine karışır. İşte senin ailen, benim ailem birazcık sabrımızı zorlayacak ama bu ikimizin iyiliğine olacak. Biz güzel bir yuva kurabiliriz seninle düşüncesini gösteriyor aklınızdaki kişi için. Karanlıktayım, sensiz kaldım, çaresiz, hep çaresizlik. Bakın burada da çaresizlik vardı. Bakın çaresiz bir vaziyet içerisindesin. Çaresiz kaldım, sensizliğim, sensizim, karanlıkta kaldım, çaresizim diyor. İnsan sevdiği eve veda edemez. Sen benim evimsin, sen benim yuvamsın diyor size düşüncesi olarak. Burada büyük bir ilanı aşk var. Beni araştırdığını, merak ettiğini biliyorum, hissediyorum. Ama bence bu onun şeyi. O sizi araştırıyor, sorguluyor, merak ediyor. Siz de yapıyor olabilirsiniz. Belki hisleri doğru olabilir. Düşüncelerinde bu var çünkü. Ya da onu araştırdığını, belki de o bir yere gitti. Ertesi gün siz oraya gittiniz ve belki bir story, bir durum paylaştınız. Hani aradaki engeller kalkmış ve hani sizin de onunla barış, barışmama isteğiniz de tartıyor birazcık ama özür dilemesi ve bir şeyleri telafi etmek istemesi e, onun hatalı, yani kendinde hata bulduğunu da gösteriyor açtığım kartlarda ve mesajlarda. Bunu da dile getirmek isterim. Evet, ikinci deste size gelen enerjilerde daha çok bu doğrultuda. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki açıklama kutucuğuna Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere.